Merhabalar sevgili kardeşlerim, abilerim. Şimdi şöyle bir kavanoz balımız var. Yapılan bir çalışmada ve araştırmada balın ağrı kesici etkisi olduğu kaslar üzerinde görülmüş. Yani bir nevi sporcu içeceği ya da sporcu tüketeceği olabilir diye bir araştırma yapılmış. Yani bu da şu demek oluyor. Biz kuşlarımızı uçururken uçurumdan önce böyle sıfır insülin iğnesiyle 0.5, yani 1 cc kadar verebiliyoruz. Bunun burada tabi ölçüsü çok önemli. Hem uçum performansını hem de kaslardaki olan ağrıyı alması açısından şahsen ben denemedim ama yapılan araştırmada öyle diyor. Kaslar üzerindeki ağrı kesici etkisiyle yüksek performanslı kuşlarınızın en azından kas ağrısını alabileceğini düşünüyoruz. Şahsen ben de öyle düşünüyorum. Hani ama buradaki doz çok önemli. Eğer böyle bir balı kullanıyorsanız 0.5'lik iğnede 1 milimin düşünden yarım milim vermeniz gerekiyor. İnsülin iğnesinden 1 milim vermeniz yeterli. Yani şöyle tutarsak şu kadar uçumdan önce en az 20 dakika 25 dakika önce şu kadar ağzına damlatmanız yeterli olabilir arkadaşlar. Bu da bir tercih meselesi. Size de lazım olabilir. Şahsen ben denemedim ama ben bundan sonraki uçuracağım, performans gösterecek olan kuşlarıma balı vereceğim. Dediğim gibi yapılan araştırma balın kaslar üzerinde ağrı kesici etkisi varmış. Haliyle de kuşlardaki kas ağrısını belki uçumdan sonra durdurmak adına bu kullanılabilir. Bu bilgi de cepte kalsın. Belki bir gün lazım olur sevgili arkadaşlar ve kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.